Merhabalar, öncelikle ofisimizi ziyaret ettiğiniz için teşekkür ederim. Ben Avukat Mustafa Güneş ama bugünkü konumuz itibariyle de bizim hukuk bürosundaki farklı departmanlar arasında finans ve vergi konularına bakan ekiplerin içinde de yer aldığım için, konu da benimle ilgili olduğu için bu röportajı sizinle yapmaktan son derece memnunum. Bugün sizinle kripto paralar üzerine konuşacağız. Umarım o konuda vereceğimiz bilgiler sizin izleyicileriniz açısından da yararlı olur. Ortaya faydalı bir iş çıkarmış oluruz. Hukuk kapsamında derken ben Türk hukuku açısından söyleyeceğim doğal olarak. Çünkü dünyada çeşitli ülkelerde farklı bir tablo söz konusu. Türk hukuku açısından kripto paraların maalesef henüz bugüne kadar bir tanımı yapılmış değil. Şimdi dünyadaki örneklere baktığımız zaman da kripto paralarla ilgili bir tartışmanın hala sürdüğünü görüyoruz. Bazı ülkelerde para gibi kabul edildiğini, bazı ülkelerde emtia gibi kabul edildiğini, yani alınıp satılan bir mal gibi kabul edildiğini, bazı ülkelerde gayrimaddi varlık olarak tanımlandığını, bazı ülkelerde finansal varlık olarak tanımlandığını görüyoruz. Ama maalesef Türkiye'de henüz bu konuda yapılmış bir düzenleme yok. Ben hatırlıyorum, Ocak 2018'de Merkez Bankası'nda bir çalışma grubu oluşturulacaktı. Hatta belki de oluşturuldu. Benim de davetim söz konusu idi o çalışma grubuna. Sonrasında herhangi bir bilgi gelmedi. Oluşturuldu mu o çalışma grubu onu da bilmiyorum. Yani o yüzden Merkez Bankası'nda da biliyorsunuz bazı görev değişiklikleri falan oldu. Benim de takip etmem mümkün olmadı. Maalesef bizde yasal bir tanımı yok. Yani bu konuda çıkarılmış özel bir kanun veya mevcut temel kanunlara dayalı olarak çıkarılmış ikincil mevzuat dediğimiz bir yönetmelik veyahut işte bizim SPK gibi bazı kurulların çıkardıkları yine ikincil mevzuat çerçevesinde bir tebliğ yayınlanmış değil bu konuyla ilgili olarak. Şimdi demin belirttiğim gibi özel bir düzenleme bu anlamda olmamakla birlikte bu bazen yanlış da algılanıyor. Yani özel bir düzenleme yok diye acaba kripto paralar yasa dışı mıdır? Yani yasada yeri yok mu veya bir suç mu onun alıp satmak? Hayır, yasada tanımlanmış olması onun suç veya yasak bir faaliyet olduğu ve onun alım satımının yasaklandığı anlamına gelmemeli. Aksine Türkiye'de kripto paraların ticaretinin yasak olmadığını söyleyebiliriz. Çünkü ceza kanunlarımızda geçerli olan bir şey var. Suçta ve cezada kanunilik ilkesi. Yani bir şeyin suç olabilmesi için mutlaka açıkça yasayla bunu ortaya koymuş olmanız gerekiyor. Bugüne kadar Türk hukukunda tanımlamaya dönük bir düzenleme olmadığı gibi yasaklamaya dönük de bir düzenleme olmadı. Yani dolayısıyla da alım satımı tamamen serbest. Herhangi bir problem de yok o noktada hukuken. Şimdi kripto paralarla ilgili olarak o konu özelinde yasal bir düzenleme olmadığı gibi vergi kanunlarında da bu hususta ortaya konmuş yeni bir düzenleme yok.
Ama tartışıldığını biliyorum. Maliye de bunu kendi içerisinde tartışıyor zaten. İşte bu dünyadaki çeşitli eğilimlere göre para mıdır, emtia mıdır, gayrimaddi varlık mıdır, finansal varlık mıdır? Bizim kendi içinde yürüttüğümüz tartışmalar da mutlaka bir gün sonuca erecek ve vergi düzenlemeleri de bu konuda yapılacağını söyleyebiliriz. Ama henüz hani meclise sevk edilmiş veya kamuyla bazen yeni bir düzenleme yapılacağı zaman belli sektörlerle, ilgili sektörlerle veya uzmanlarla taslak metinler paylaşılır. Hani geniş bir çerçevede tartışma olsun. Dolayısıyla uygulamada minimum seviyede mahsurları ortaya çıksın diye. Dolayısıyla kamuoyuyla paylaşılmış böyle bir taslak metinde henüz yok. Ama olursa, yani bu konuda bir vergisel düzenleme yapılırsa vergi kanunlarının geriye yürümezlik ilkesi vardır. Yani vergi hukukuna hakim bir ilkedir bu. Dolayısıyla geriye dönük bir uygulama yapılmaması gerekir. Yani vergi çünkü kanunla salınır. Ortada açıkça bir kanuni düzenleme olmadığı müddetçe bu hususta yorumla, yani bir veya kıyasla, benzetme yoluyla vergi alınmaması gerekir kimseden. Ancak maalesef ülkemizde geçmişte bu geriye yürümezlik ilkesinin uygulanmadığı durumlar oldu. Hani bugünden de ben geriye yürümezlik ilkesi mutlaka uygulanacaktır da diyemem. Bu sonuçta benim kontrolümde olan bir husus değil. Ama hukukçu olarak soruyorsanız geriye dönük bir uygulama yapılmaması gerekir bu konuda. Ancak kanunen vergiye tabi bir işlem olarak tanımladıktan sonra vergiyi doğuran olay ortaya çıkar. Ondan sonra da verginin işte beyan edilip daha sonrasında tahakkuk edip tahsil süreçlerinin işletilmesi gerekir. Normal olan budur. Bir konunun yasada tanımlanmamış olması onun yasa dışı veya suç teşkil edeceği anlamına gelmiyor. Evet, tanımı yok ama ticareti de yasaklanmış değil. Aksine geçmişte baktığımızda 2013 yılından bugüne kadar BDDK'nın, MASAK'ın, Maliye Bakanlığı'nın, hatta SPK'nın konuyla ilgili açıklamaları var. Düzenleme değil ama açıklamaları. Dolayısıyla bu üst kurullar da veya işte bakanlıklar da bu konuya gözlerini tabii ki kapatamıyorlar. Buradan da anlıyoruz ki zaten kripto paranın alım satımı, ticareti yasak bir faaliyet değil. Zaten olsa Türk Ceza Kanunu'nda veya özel bir kanun yapılıp bunun yasaklanması söz konusu olurdu. Bugüne kadar da böyle bir şey söz konusu olmadı. Dolayısıyla bir yasaklama falan mevcut değil bu konuyla ilgili. Borsalara ilişkin gelirsek kavramların günlük kullanımıyla hukuki içerikleri arasında bazen fark olabiliyor. Türkiye'de şu an bir kripto para borsası yok bilinenin aksine. Peki alım satımının yapıldığı yerler var mı? Var. Bunlara olsa olsa biz platform diyebiliriz. Türkiye'de de benim ilk aklıma gelen işte Paribu, BTC Türk ve benzeri isimlerle marka veya isimler adı altında bu alım satım işlemleri gerçekleştiriliyor ama bunlar teknik anlamda bir borsa teşkil etmiyorlar. Borsa dediğiniz şey kanunla kurulur.
Ve belli bir denetim sistemine tabidir. Özel bir denetim sistemine tabidir. Burada söz konusu olan, yani şu an Türkiye'de yürütülen faaliyetler bir anonim şirket veya herhangi bir sermaye şirketi kuruluyor. Belli bir marka veya isim adı altında faaliyet yürütüyor ve insanlar da zaten o şirketlere güvenerek o işlemleri yapmış oluyorlar. Ama o şirketlerin üzerinde örneğin işte bir halka açık bir şirket nasıl SPK tarafından denetleniyorsa veya bir finans kuruluşu nasıl Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurulu tarafından denetleniyorsa o şirketlerin üzerinde böyle bir özel denetim yok. Elbette yaptıkları iş ve işlemlerin işte kanuna uygun olması lazım. Yani kimseyi aldatmamaları gerekiyor. Haksızlık yapmamaları gerekiyor. İşte ahde vefa ilkesini, yani sözünde durma noktasındaki taahhütlerini yerine getirmeleri gerekiyor. Bütün bunlar tamam. Ama bir borsa teşkil etmedikleri için ve özel bir rejime de tabi olmadıkları için yani bir İstanbul borsası gibi değiller netice itibariyle. Yani bu konuda teknik olarak borsa diyebileceğimiz bir işleyiş söz konusu değil Türkiye'de. Belli şirketlerin belli isim ve markalar adı altında faaliyet yürüttükleri, alım satım işlemleri yapıp bundan da bir komisyon geliri elde ettikleri bir işleyişten bahsedebiliriz. Dolayısıyla bu konuda da ortaya konmuş bir düzenleme, ne kanun düzeyinde ne yönetmelik düzeyinde herhangi bir düzenleme yok. Yani bu kuruluşlar herhangi bir kanuna tabi veya bir üst kurul denetimine tabi şekilde çalışmıyorlar. Mutlaka eğer haksızlığa uğrayan kim olursa olsun genel hükümlere göre, genel hükümler ne diyoruz? Diyelim ki ceza verilmesini gerektiren bir durum varsa bizdeki temel ceza kanunu Türk Ceza Kanunu'dur. Türk Ceza Kanunu'nda suç olarak tanımlanmış bir durum söz konusuysa, dolandırıcılık gibi, işte evrakta sahtecilik veya sahtecilik gibi bir durum söz konusuysa orada genel hükümlere göre haklarını arayabilirler. Bunun yolu da savcılıklara suç duyurusunda bulunmaları söz konusudur. Yine eğer bir kara paranın aklanması gibi bir durum söz konusuysa orada belli kurulların yetkisi devreye girer. MASAK'a doğrudan şikayet yoluna da gidebilirler. Orada idari bir inceleme süreci başlar ve zaten MASAK orada bir suç unsuru görürse savcılığa suç duyurusunda bulunur. Yine yaptıkları işlemler neticesinde eğer aralarındaki anlaşmaya rağmen anlaşmayı ihlal eder nitelikte haksızlıklara uğradıklarını düşünüyorlarsa da orada bizim işte Türk Borçlar Kanunu ve sair mevzuat çerçevesinde hukuk mahkemelerine başvurabilirler. Haklarını talep edebilirler. Hatta doğrudan icra takibi de yapma şansları var. Ama o icra takibi yapılırken tanımlanmamış bir alanla ilgili bir takip söz konusu olacağı için orada bazı hususiyetler var. Diğer sorularla belki onları açarız. Çünkü parayla ölçülebilen bir şey olması gerekiyor. Mesela haciz yoluyla takip yapabilmek açısından. Orada bazı güçlükler olabilir ama aşılmayacak güçlükler değil. Dolayısıyla doğrudan icra takibi yoluna dahi insanlar başvurabilirler. Şimdi öncelikle yine böyle yanlış bilinen bir şeyi düzeltmekte yarar var. Herhangi bir ödemenin vergiye tabi olması söz konusu olmaz. Sadece finans kuruluşlarının veya ödeme yapan kuruluşların bazen ödeme yükümlülükleri olabilir. Yani verginin mükellefi değildirler ama verginin ödeme sorumlusu olabilirler. O zaman da kaynakta kesme dediğimiz, yani bir stopaj kesintisi söz konusu olabilir. Kripto paralarla ilgili bir düzenleme olmadığı için bu tür ödemelerde herhangi bir stopaj uygulaması yok. Yani stopaj hani günlük deyimde peşin vergi olarak da adlandırabilirsiniz. Böyle bir uygulama yok. Diğer yandan kripto paralarla ödeme kabul edilmiş olması o işlemlerin kripto para cinsinden muhasebeleştirildiği anlamına gelmiyor. Yani siz bir ödeme alırsınız, işte kendi kabul ettiğiniz muhasebe ilkeleri çerçevesinde, o muhasebe düzeni içerisinde o ödemeyi TL olarak muhasebeleştirmeniz gerekir. Yani bu mesela döviz cinsinden de bir işlem yapsanız sonuçta siz kendi kayıtlarınızda TL olarak göstermek durumundasınız. Hatta kurdaki oynamalar eğer muhasebe kayıtlarınızda uygunsuzluklar ortaya çıkarıyorsa kur farkı diye bir hesap açarsınız. O hesapla birlikte dengelersiniz aradaki farkı. Yani dolayısıyla bir şirket veya bir kişi kripto parayla ödeme kabul ettiğinde de bu işlemi muhasebeleştirirken TL'ye çevirir. Ve o TL cinsinden almış olduğu ödeme gelir olarak kabul edilecekse, hani bir gelir unsuru olarak kanunda tanımlanmış şekliyle bir gelir unsuru olarak kabul edilecekse günün sonunda ödeyeceği gelir vergisi veya kurumlar vergisinin matrahına girer. Ve onun tabii ki vergisini ödemek durumundadır. Ama soru eğer şuysa, hani o ödemeyi kripto para cinsinden kabul ettiğinizde bu bir vergiyi doğuran olay veyahut bir stopaj kesintisi yapmayı gerektiren bir durum mudur? Hayır, değildir. Ödeme tek başına vergiyi doğurmuyor. Herhangi bir peşin vergi ödemenizi, bir stopaj kesintisi yapmanızı da zorunlu kılmıyor. Maalesef kripto paralarla ilgili kanunen öngörülmüş bir borsa veya kanunen kurulmuş bir borsa söz konusu olmadığı için yatırımda bulunan kişi aslında bir riskle karşılaştığında riskle baş başa kalıyor. Yani bir devlet güvencesi söz konusu olmuyor. En azından ben bunu Türkiye için söylüyorum tabii ki. Dolayısıyla orada sadece o tahtanın kapatılmış olması yatırımcıya şu anki mevzuat çerçevesinde herhangi bir merciye başvuru hakkı getirmiyor. Özel bir başvuru yolu düzenlenmiş değil. Yani misalen diyelim ki İstanbul borsasında tahtası kapatılan herhangi bir işte kağıtla ilgili bir şikayetiniz olduğunda işte borsa başkanlığına başvurabiliyorsunuz. Ama burada bir borsa yapısı söz konusu olmadığı için bunu yapma şansınız doğaldır ki olmuyor. Fakat diyelim ki o tahtanın kapatılması bizim Türk Ceza Kanunu'nda işte dolandırıcılık suçunun bir unsuru olarak da değerlendirilebilirse, yani o eylemin kendisi bir suçun bir parçası olarak değerlendirilirse vatandaşların gidip savcılıklara suç duyurusunda bulunması, yani misalen şöyle çağrıda bulunuldu, şöyle reklamlar yapıldı, ben gittim bu kadar para yatırdım, sonrasında da herhangi bir makul, mantıklı açıklama yapılmadan tahtanın kapatıldığını ve paramı da geri alamayacağım söylendi. Dolayısıyla ben dolandırıldım Diyebilir. Veya o işlemle ilgili bir şeyler imzalatılmışsa, bazı evraklar düzenlenmişse, evrakta sahtecilik söz konusu ise, yani kalkıp ben burada bir sahtecilik olayının kurbanı oldum diyebilir. Yine bu parasını verdiği an itibariyle aradaki ilişki, diyelim bir aracı kurum var arada. O aracı kurumdan bu parasının iadesini isteyebilir. Yani hukuk mahkemelerine başvurup dava da edebilir. Hatta ilamsız takip yaparak, yani doğrudan icra dairesine gidip hakkını arayabilir. Bunların önünde herhangi bir engel yok. Ama şöyle düşünülmesin. Yani ortada bir borsa var. Dolayısıyla bu borsada herhangi bir sıkıntı doğduğunda başvuracağım özel bir merci var veya devletin güvencesi altında olduğu için işte devlete belli koşullarla başvuru hakkım var gibi düşünülmemesi gerekiyor bu olayda. Kripto paralar bir özellik içermiyor. Hani mevzuatımızda özel olarak terörün finansmanında kripto paranın kullanılması halinde örneğin suçun ağırlaştırılmış hali söz konusu olur şeklinde bir düzenleme yok. Yine genel hükümlere göre, yani işte Türk Ceza Kanunu, kara paranın aklanmasına ilişkin mevzuatımız var. O çerçevesinde suç olarak tanımlanmış bir eyleme girildiği zaman onun karşılığı olan cezayı yasada alıyorsunuz. Yani kripto paraların yine burada bir özellik teşkil etmiyor. Yani siz diyelim bir kripto para göndererek, kripto para havale ederek bir terör örgütüne mali destekte bulunduğunuz zaman elden nakit verildiğinde o mali desteği sunmuş olduğunuzdan farklı bir rejime tabi tutulmuyorsunuz. Olsa olsa belki o ilk soruşturma ve son soruşturma evrelerinde işte suçun sübut ettiği, yani ispatlanabilmesi için kullanılacak deliller özellik içerebilir. Ama bunun dışında bir özellik içermiyor. Yani suç suçtur. Bunu kripto parayla da yapabilirsiniz. Klasik konvansiyonel parayla da yapabilirsiniz. Türk mevzuatında sermaye piyasası kanunu manipülasyon ve spekülasyonu bir suç olarak tanımlamış durumda. Ancak adı üzerinde mesela bizim sermaye piyasası kanunu bunu yaparken sermaye piyasaları için bu suçu tanımlıyor. Ceza hukukuna egemen olan bir ilke vardır. Suçta ve cezada kanunilik ilkesi diye. Yani bir kanun hükmü, açık bir kanun hükmü olmadan siz herhangi bir eylemi suç olarak niteleyemezsiniz, tanımlayamazsınız. Dolayısıyla ceza da veremezsiniz. Şimdi biz Türk hukuku açısından tekrar bakacak olursak, farklı ülkelerdeki detaylı uygulamaları bilemiyoruz. Türk hukuku açısından eğer Elon Musk'ın böyle bir açıklaması bir spekülasyon ve manipülasyon şüphesi doğuruyorsa Türkiye'de bunun kovuşturulması söz konusu olmayacaktır. Niye olmayacaktır? Çünkü kripto para tanımlanmadığı için, da para mıdır, emtia mıdır, yani bu tartışmalar yani sürdüğü için, kanunen korunan bir borsada söz konusu olmadığı için, yani kripto paraların alınıp satıldığı ve özel bir kanuna bağlı bir borsada söz konusu olmadığı için zaten bu spekülasyon ve manipülasyon dediğimiz suçlar da oluşmayacaktır. Dolayısıyla hani o verdiğiniz örnek üzerinden gidecek olursak Elon Musk'ın o açıklaması normalde sermaye piyasalarında herhangi bir hisse senedinin değerini arttırıp düşürdüğünde manipülasyon ve spekülasyon şüphesiyle soruşturma konusu olabilecekken kripto paralarla ilgili böyle bir tanımlı, kanunen tanımlı bir piyasa söz konusu olmadığı için suçtan bahsetmek mümkün olmayacaktır. Şimdi dünyada öncelikle Yasaklayan ve yasaklamayan ülkeler ayrımına gitmekte yarar var. Kripto paraları yasaklayan çok az sayıda ülke var. Benim hatırladığım Bolivya bunlardan bir tanesi. Fas, Cezayir, Mısır bu ülkeler arasında Pakistan var bir de. Yani kripto para alım satımını şu anki duruma göre yasaklıyor bunlar. Bir de yasaklamayan ama kısıtlamalar getiren ülkeler var. Mesela Suriye, Suudi Arabistan, İran, Çin ve Kanada yasaklamıyor ama belli kısıtlamalara tabi tutuyor. Çoğunluk ülkeler ise bizim ülkemizin de arasında yer aldığı çoğunluk ülkeleri ise yasaklamadığı gibi bazıları hatta düzenlemeler de getirmiş bulundular. Ama dünyanın birçok ülkesinde, bizim ülkemizin de yer aldığı birçok ülkesinde kripto paranın alınıp satılması yasaklanmış değil. Serbestçe alım satımı yapılabiliyor. Hani vergi konusu daha farklı bir şey. Hatta bu ülkelerden bazıları düzenlemeler de yapmaya başlamışlar. Ben mesela aldığım notlara bakacak olursam, örneğin Belçika, İtalya ve Polonya'da kripto para para olarak niteleniyor ve öyle muamele görüyor. Avusturya, Kanada, Çin ve Endonezya'da emtia olarak niteleniyor. Bu konuda da alabildiğine şey var, böyle çeşitlilik var. Yine Fransa, İspanya, İsveç, İsviçre ve İngiltere gayri maddi varlık olarak görüyor. Yani dikkat ederseniz burada işte Avusturya var, İtalya var, Belçika var. Bunlar AB ülkesi. Yani Avrupa Birliği içerisinde hep beraberler, bütünleşik bir yapı içinde yer alıyorlar. Ama işte Avusturya emtia olarak kabul ederken Fransa, İspanya emtia olarak kabul etmiyor. Gayrimaddi varlık olarak kabul ediyor. Yine Brezilya, Danimarka ve Japonya gibi ülkelerde de finansal varlık olarak kabul ediliyor. Dolayısıyla dediğim gibi hani yasaklayan ülkeler var, yasaklamayanlar var. Yasaklamayanlar arasında düzenleme yapmaya başlamışlar var. Demin saydığım ülkeler işte para, emtia, gayrimaddi varlık veya finansal varlık olarak çeşitli nitelemelere tabi tutuyorlar. Bir de bizim gibi ülkeler var. Yasaklamamakla birlikte henüz hiçbir düzenleme yapmamış. Çoğunlukta olan ülkelerde bunlar zaten. Yani diğer saymadığım, demin saymadığım ülkeler zaten düzenleme yapmamış. Bugüne kadar henüz düzenleme yapmamış ülkeler. Şimdi Türkiye'de borsa olmadığını söyledik. Bununla ilgili bir borsa yok. Ama diyelim ki yurt dışında tanımlı bir borsa varsa o ülkenin kendi mevzuatı açısından öncelikle tabii ki o merciye başvurmanız gerekiyor. Yani o borsanın boarduna, yani yönetim kuruluna veyahut işte başkanlığına başvurmanız gerekiyor. Hakkınızı orada arayacaksınız. Ama onun dışında her ülkenin sonuçta bir ceza kanunu vardır. Yine borç ve hakları düzenleyen bizdeki Türk Borçlar Kanunu benzeri temel kanunları vardır. Yani hem hukuk yoluyla hakkını arayabilirler hem de işte bir suç teşkil ettiğini düşünüyorlarsa suç duyurusunda bulunup kamu tarafından kovuşturulmasını isteyebilirler. Yani o suçun ve cezalandırılmasını, faillerin cezalandırılmasını isteyebilirler. Bizim ülkemiz açısından baktığınızda da tanımlı bir borsa söz konusu olmadığı için dediğim gibi genel hükümlere göre, yani siz bir para verdiniz, belli bir beklentiyle verdiniz ve o parayı Sizden alanlar çeşitli yöntemlerle, reklamla veya işte bir bizim hukukta icap ve kabul dediğimiz bir davet yöntemiyle o parayı sizden aldılar ve sizi belki yanılttılar. Belli beklentiler aşılamaya çalıştılar. Yani hukuk dışı yöntemlerle sizi ikna ettiler. İradenizi sakatladılar. Yani hata, hile, ikrah dediğimiz yöntemler var. Yani bazen zorlayarak, bazen yanıltarak, bazen hataya düşmenizi işte çeşitli yöntemlerle sağlayarak bu parayı aldılar. O zaman ne yapıyorsunuz? Hukuk mahkemelerine de gidebiliyorsunuz veya suç teşkil ettiğini düşündüğünüz durumlar olursa da savcılığa başvuruyorsunuz. Ama özel bir takip usulü yok. Yani demin belirttiğim gibi. Yani diyelim İstanbul borsasında kote bir şirketin kağıdında bir problem olduğunda hem sermaye piyasası mevzuatına tabi olduğu için sermaye piyasası kanunu çerçevesinde başvuracağınız merciler var. SPK var, İstanbul Borsası var. Bu sermaye piyasasındaki suçlar nitelikli suçlardır. Yani suçun bazı özel halleri vardır. Bu ağırlaştırılmış hallerine tekabül eder bazı adi suçların. Ama kripto paralarla ilgili bizim mevzuatımızda bugün itibariyle böyle bir durum söz konusu değil. Konusu kripto para olan alacaklarınızla ilgili icra takibi yapabiliyorsunuz. Şimdi bir haciz kararı aldırmanız için bizim kanunda öngörülmüş bazı takip usulleri var. Onlardan genel haciz yoluyla takip yöntemini belirlemek ve takip etmek durumundasınız. Yalnız burada bir özellik var. Bizim mevzuatımızda kripto paranın tam olarak ne olduğuna ilişkin kesin bir tanım söz konusu olmadığı için, yani elektronik para olmadığını söyleyebiliyoruz ama işte para mıdır? Bakıyoruz mevzuata, hayır, para olarak kabul edilmiyor. Emtia mıdır? Açık hüküm yok. Kıyasen uygulayabiliriz. Ama icra iflas hukuku açısından baktığımızda biz genel haciz yoluyla takip yapabilmemiz için ya ortada bir para borcu olması lazım veya parayla ölçülebilen, talep edilebilen bir borç söz konusu olması lazım. Dolayısıyla belli miktarda kripto paranın karşılığı Türk lirası cinsinden takip yapmanız mümkün. Ve o takibi kesinleştirdiğinizde haciz kararı da almanız mümkün. Mesela verdiğiniz örnekte örneğin işte YouTube gelirlerinin veya işte sair gelirlerin elde edildiği banka hesabına işte haciz konabiliyor. Burada bir banka hesabı söz konusu olmuyor. Bu borsada yok demiştik. Ama kripto paraların alım satımına aracılık eden şirketler var. Çeşitli isimler altında çalışan şirketler. Ve o zaman siz icra dairesinden bu şirketlere bir haciz müzekkeresi yazılmasını talep ediyorsunuz. Bunlar üçüncü şahıs konumundalar. Ve icra dairesi de onlara bir yazı yazarak borçlunun hak ve alacakları varsa haczedildiğini ve kendisini ödememesini alacaklıya ödenmek üzerine icra dairesine bildirilmesini talep ediyor. Ve o şirketlerde sonuçta resmi bir makam, yani icra dairesi bu resmi makamın talimatını yerine getirmek durumundalar. Hakikaten bir hakkı var, bildirmiyorlarsa kendileri sorumlu oluyor. Zaten o bildirimde bu uyarı da kendilerine yapılıyor. Uygulamada da benim gördüğüm kadarıyla demin bahsettiğimiz bu çeşitli isimlerle faaliyet gösteren şirketler kendilerine gelen haciz müzekkerelerinin gereğini yapıyorlar. Yani donduruyorlar Ve hacizi işliyorlar ve orada kanunun öngördüğü prosedürü takip ederek gerektiğinde icra dairesine o paraları yatırıyorlar. Dolayısıyla kripto paralarla ilgili, yani konusu kripto para olan alacaklarla ilgili vatandaşların hiç kaygı duymasına gerek yok. Bununla ilgili takip yapma şansları her zaman var. Ha şey olabilir orada, yani işte kripto paranın kripto para olarak kendisine ödenmesini isteyecek şey, oralar biraz tartışmalı. Yani onları da ben istenebileceği kanaatindeyim. Ama o zaman biraz süreç uzayabilir. Çünkü kripto paranın gerçek değerini, bir de biliyorsunuz bu yerinde duran bir şey değil. Gerçek değerini tespit etmek gerekiyor. O zaman bir bilirkişilik sürecini devreye koymak gerekiyor. Yani o bilirkişi tespit etmesi lazım veya tahsil edildiğinde diyelim ki bir kripto para cüzdanıyla siz bunu tahsil edecekseniz o cüzdanın hakikaten kripto parayı taşımaya ehil, o nitelikte bir cüzdan olup olmadığını icra müdürü bilemez. Bu teknik ve uzmanlık gerektiren bir bilgi olduğu için bilirkişi desteğiyle icra müdürlüğü bu işlemleri yapabilecektir. Ama dediğim gibi hani bir kripto paranın karşılığı TL cinsinden takip yapmakta ve bu takibi haciz yoluyla devam ettirip alacağınızı tahsil etmekte bir problem yok.